Perşembe günü. Ben bugün biraz farklı bir şey söyleyeceğim. Hakikaten bu sabahın erken saatinde sizinle paylaşmam gereken bazı hisler ve düşüncelerim var. Şimdi hepimizin çok önemli bir samimiyet testinden geçtiği bugünlerde bir konu hakkında tam fikir sahibi olmadan ya da konunun muhatabı olan kişilerin kim olduğunu bilmeden sosyal medya paylaşımları yapan dostlarımı görüyorum. Şimdi her şeyden önce benim dostlarıma tavsiyem şu. Eleştiri eğer popülerliği arttırmak için yapılmıyorsa doğru mesajın verilmesi ve neticede doğru işin yapılması için muhatabına doğrudan anlatılması gerekiyor. Sosyal medya üzerinden paylaşım yapmak iki olumsuz sonucu yaratıyor. Bunu size anlatayım. Şimdi birincisi, yüz binlerce kişinin önünde verilen bir tavsiyenin muhatabı tarafından doğru anlaşılması imkanı ortadan kalkıyor. Çünkü o sohbete sayısız insan lehte ve aleyhte görüş bildirerek katılıyor. Hatta eleştiren ve eleştirilen kişilere hakarete varan paylaşımlar yapıyor. Dolayısıyla gerçekten yanlış bir iş varsa düzeltilmesi mümkün olamıyor. Aynı durum mail ya da WhatsApp gruplarında yaşanan münakaşalar için de geçerli. Sadece kalp kırıklığı ve öfke yaratan bu paylaşımların aklı başında insanlar tarafından yapıldığını görmek inanın çok üzücü. İkinci fikre geleyim sonuçlardan. Gerçekten eleştiri yapılan meselenin muhataplarını ya da taraflarını biliyorsak doğrudan temas etmek yerine sosyal medya veya gruplar üzerinden eleştiride bulunmak samimiyet açısından sınıfta kalındığını ve kişilerin popülerliği ve itibarı üzerinden prim yapılmaya çalıştığını gösterir. Esasında bir eleştiri ya da tartışmanın amacı haklı çıkmaya çalışmaktan çok doğru olanı bulmak, bunu yaparken de özgürce fikirleri söyleyebilmektir. Özellikle büyüklerin küçüklere ya da gençlere sürekli öğüt vermesi, hatta bunu herkesin ortasında yapması oldukça sakıncalı sonuçlar yaratmaktadır. Sosyal medya da böyledir. Herkes tanımından çok daha büyük bir kitledir orası ve şahsen tanıdığınız bir kişiye mesaj vereceğiniz mecra asla değildir. Geçenlerde Kabusname kitabından bir cümle paylaşarak anlatmaya çalıştım. Toplum önünde verilen nasihat sırta vurulan kırbaç gibidir. Faydadan çok zarar getirir. Nasihat, tavsiye veya öğüt nasıl tanımlanırsa tanımlansın, doğru sözden daha güzeli doğru zamanda ve doğru yerde söylenmiş sözdür.
Bunu da verilen tavsiyenin doğru işi ortaya çıkarıp çıkarmadığına bakarak test edebiliriz. Hele ki öğüt verenler ya da eleştirenler daha önce benzer işler yapmışsa bu konuda daha dikkatli ve hassas olmalıdırlar. Ben de öyle yapmıştım, pek bir fayda getirmedi, ancak sen bilirsin gibi kişilerin özgür iradelerine saygı duyan ama doğru şekilde uyaran bir üslup büyük önem arz etmektedir. Neticede eleştiriler gerçekten doğru işin ortaya çıkması için yapılıyorsa popüler olmak için uğraşmamalı, bundan başka her türlü hassasiyetin de farkında olarak yaklaşılmalıdır. Kendi yaşantı tarzımızı her şeyin üzerinde gören bir anlayış tarzı bizi doğru bir istikametten alıkoyar. Şimdi eleştirilen tarafa geçeyim. Kendine ait fikirlerde, oturduğu makamda ve aldığı görevlerde çok uzun süre devam edenlerin kendine ait gerçekleri oluşur. Bu durum onların farklı fikirleri duymasını engeller, hatta etraflarında duymamak için duvarlar örmeye başlarlar. Bu durumun sonunda lider yöneticinin etrafında bir oligarşi meydana gelir. Liderin, başkanın, yöneticinin duymak istediklerini söyleyen bu oligarşi doğru fikir, öneri ya da uyarıların erişimini engellemeye başlar. Sonucun ne olacağını tartışmaya gerek yok. Tarihteki örneklerini zaten biliyorsunuz. Özetle eleştirenlerin ya da fikirlerini ifade edenlerin niyetleri kahraman olmaksa bilsinler ki fayda vermeyecek. Çünkü fikir doğru olsa bile ifade biçimi doğru olmadığı için doğru sonucu vermeyecek. Yöneticiler de dinlemeye kapalı oldukları sürece kendilerini tekrar edecekler. İlerleme olmadığı gibi kurumlar hep gerileyecek. Sonuç olarak sosyal medyanın ya da mesaj gruplarının farkındalık açısından önemli olduğunu görüyorum. Ama samimiyet ve doğru işi yaptırma gücü açısından sınırlı gücü olduğunun da altını çizmek istiyorum. Sadece kalp kırıklığı ve yeni düşmanlıklar yaratan bu davranış şeklini aklı başında olanların bir kere daha düşünmesi gerektiğini ifade ederken kurum içinde ve sosyal hayatta arkadaş kaybetmemek için bir kere daha hatırlatmakta fayda görüyorum. Yarın görüşmek üzere.